Efendim iki bin sekiz yüz yirmi beş T L ne diyorsunuz?
Bence çok iyi yani şu anda. Biz memnunuz yani. Biz bu kadar zamı da beklemiyorduk. Biz normalde ben de işçiyim mesela.
Şikayet edenleri duydunuz.
Evet, öyle şu an bana göre iyi yani. Biz iki bin altı yüz elli falan bekliyorduk. iki bin sekiz yüz yirmi beşte bir sürpriz oldu yani.
Peki efendim bu veriler çıkıyor. Diyorlar ki dört kişilik bir aile beş bin T L'nin altına yiyip içemez diyorlar.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Ben de kiracıyım. bin lira kira veriyorum. Evliyim, üç tane de çocuğum var. Daha ben köşeye de para kenara atıyorum yani. Birikimim var yani.
Efsanesiniz o zaman.
Ee, öyle abicim yani işini bilirsen şimdi bizim örnek veriyorum asgari ücret beş bin olsa biz gene az diyeceğiz. Az diyeceğiz abi. Gene aynı olacağız.
Keşke beş bin olsa da az desek abi ya.
Ya abi devlet yapsa gene az olacak bize yani.
beş bin olsun az diyelim gene.
Çünkü bizim gözümüz doymuyor yani.
Gerçek mi diyor?
Gerçek diyorum ben.
Ya gözümüz doymuyor da zehir zıkkım olsun yani. Nedir gözümüz doymuyor?
Kesinlikle yani. Bu iki bin sekiz yüz yirmi beş millete bir zam oldu. Bak millet diyor işsizlik var, işsizlik diye var diye bir şey yok. Ben limandayım.
Bir kilo et kaç para?
beş bin lira maaş veriliyor. Adam gelip diyor ki ben çalışamam burada. Günde on kişi geliyor, beş kişi gidiyor. beş kişi geliyor, dördü gidiyor, bir kişi kalıyor. Yani işsizlik diye bir şey de piyasada yok. Anladın mı? Sen hiç bu pandemide sokakta dökülen insanları gördün mü? Ben acım diyen insanı gördün mü? Yok.
Valla ben burada sokakta yatan Gazi'de gördüm. Geçen hafta verdik de.
Ya abi onlar
Şeyden haberi yok yani. Ülkeden haberi yok.
yok.
Abi her, her görüşe saygımız var. Herkesi yayınlıyoruz. Biz öyle bir kanalız.
Evet.
Siz de dediniz ki memnunum.
Yani ben çok memnunum.
Bu yeterlidir.
Bu iki bin sekiz yüz yirmi işsizlik diye bir şey yok abi.
İşsizlik de yok diyorsun.
Ben kendim de limanda çünkü çalışıyorum, görüyorum. Adamlar masa başı iş arıyor yani. Ben çoluk çocuğumu kimse muhtaç etmemek için gerekirse ek iş de yaparım, gene geçinirim. Ama millete biz iş veriyoruz. Limanda örnek veriyorum. Ben beş senedir liman işçisiyim. Limanda da çalışıyorum. Çünkü adam gelip masa başı iş arıyor. Yani varsa ben de masa başı iş ararım. Ben de iş çalışırım yani. Ama maalesef insanlar
Arkadaşım bir de şöyle bir durum da var ama bak. Şimdi benim kız dört yıllık üniversiteyi bitirmiş. Kaç tane işe gidiyor. Adam iş veriyor, temizlik yapacaksın, tuvaleti temizleyeceğim, bir de asgari ücret veriyor. Sen dört yıllık kız okul okumuş. Tuvalet mi temizleyecek yani? Asgari ücret bir de. dört yıllık üniversite mezunu bu. He?
o zaman yapmayacak abicim.
E ya e diyorsun ki iş beğenmiyor.
Çalışmayacak. Her yerde bak.
Bir saniye bak şimdi ama.
Ama doğru söylüyor arkadaş, doğru söylüyor yani.
Bir saniye bir dakika. İş beğenmiyorlar diyorsun ya. Televizyonları siz seyretmiyorsunuz.
Abi ben sana kendimi söylüyorum.
Bak.
Ben de operatörüm.
Ha, ama
Ben de operatörüm. Anladın mı? Ben de vinç operatörüyüm.
bak şimdi.
Bak limanda. Sen diyorsun ki kızım tuvalet temiz. Bu adam iş veren. Ben işe geliyor muyum? Bu adam gerekirse bana der ki ayakkabımı sil.
Abi Türk.
Ben çünkü paramla yapıyorum bunu. Çoluk çocuğum için yapıyorum.
Bir saniye.
Ben bunu yapmak zorundayım. Yapmasam adam diyecek ki işin gücü rast gelsin, hadi eyvallah bana yol verin.
Sen diyorsun ki bak.
Ben de vinç operatörüm. Yeri gelince tuvalet de yıkıyorum.
Ha tamam anladık, sen vinç operatörüsün ya.
Yeri gelince adam...
Tek taraflı düşünüyorsun. Bak şimdi şöyle bir şey var.
Sendikan olmadığı için yapmak zorundasın.
Sen şimdi tuzun kuru.
Sen köleliğe, köleliğe
Senin imkanın var, sen yapıyorsun. Biz imkanlar olmayan insanlar, insanlar için söylüyoruz. Ben kendim emekliyim.
Bak emekliyim. İyi kötü evim de var, geçiniyor iyi kötü ama benim çocuğum var.
Sen şimdi dört yıllık üniversite bitireceksin, adam sana asgari ücret verecek.
Benim yani torunlarım nasıl yetişecek?
Kabul eder misin onu?
Nasıl gelecek? Ne, neyle geçinecek bunlar ya?
He?
Tek tarafı düşünme.
Abi o zaman o zaman
Ülke olarak düşüneceksin. Bir böyle bir çevrene bak. İnsanları bu şeylerini anla. Ondan sonra konuş.
He.
Sen haklı olabilirsin. Sen haklı, sen tuzun kuru, sen çalışabilirsin.
Bir saniye. Ya arkadaşın yaşı kaç?
Sen ağzında diyorsun.
Benim yaşım altmış üç.
Abi tabii ya biz şimdi
Sen ağzında diyorsun ki ben operatörüm.
Dayı.
mesleği olmayan insanlar, vasıfsız bir sürü
Ağzında mesleğin var senin.
yeri gelince ben de yapıyorum amca.
insanlarımız var ya. Bir sürü vasıfsız insanlarımız var.
Şurada kaç kişi operatör? Kaç kişi şey operatörü?
Ben sana bir soru sorayım. Bugünkü asgari ücretle bir tanesi evi, evim kira desin. Benim evim kira dedi şu an.
Efendim kiracıyım ve yana üç tane de çocuğum var ve para atıyorum kenara diyor ama.
Ben de
O zaman altı yedi bin lira, beş altı bin lira
Allah Allah nasıl oluyor?
Ha, operatör gerçi.
maaş al.
Ya ben örnek ben geçen gün
Ha operatör. Ha bir de diyor millet iş beğenmiyor. Nasıl beğenmiyor?
ben geçen gün şunu sana söylüyorum amcacığım.
Söyle bana bakayım abi.
Ben sana en kötü bir örnek veriyorum. Adam burada arkadaşımdır, Karşıyaka'da kirada oturuyor. Adam diyor ki ben Karşıyaka'da oturacak adam değilim diyor. Bunu eşine söylüyor. Doğru mu? Benim gücüm nereye yeter abi? Köye yeterse ben köye giderim. Doğru mu abiciğim? Ben şehir merkezinde oturmak zorundayım.
Ya şimdi kimin nerede yaşadığı o önemli değil.
Anladın mı?
İster köyde yaşarsın, ister
İşte nedir? Bu adam geçinemez.
Siz anladığım kadarıyla diyorsunuz ki biraz israf var diyorsunuz anladığım kadarıyla.
şehirde yaşarsın. Ama
İsraf var abicim.
kim yapıyor bu israfı?
Beyefendi onu
Ben.
İsraf var kardeşim.
onu onu savunuyor. Halk israf yapıyor diyor halk.
Öyle mi?
Evet, o yüzden yetmiyor diyor.
Allah alkışlayalım arkadaşı o zaman. Bilmiyorum.
Yani arkadaş öyle diyor da ne israfı ya? İnsanlar gerçekten de perişan olmuş. Yani geçinemiyor. Bak ben biraz önce söyledim. Kızım bir buçuk milyon e, yıldır üniversiteyi bitirdi. Uluslararası ilişkileri bitirdi. İş bulamıyor. Gidiyor mandalin tarlasında ayda bir gün üç bin çalışıyor. Yani şimdi arkadaş diyor ki masa başı, herkes masa başı iş arıyor.
O yalan o ya. O hikaye o.
Yani bırakın şu şeyleri ya.
o. Ona ben katılmıyorum.
İnsanlar iş, iş bulamıyor ya.
Tamam, o onun görüşü.
Günlük iş bulamıyor ya. Lütfen yani biraz şey olalım ya.
Ben bak,
iki bin üç yüz elli lira, iki bin üç yüz yirmi lira asgari ücretle çalışan bir insan gerçekten vicdanen aç kalıyor ya, aç kalıyor.
bizi yönetenler diyor ki e, eskiler e, bizi yönetenler eskilere mana buluyor.
Bir kilo peynir almış yetmiş lira ya.
Ben eskiden asgari ücretle çalışıyordum. Dört kişi babalar gibi bakabiliyordum. Ha, fazla bir lüks yaşamım yoktu ama mesailerle evi idare ediyordum. Mark dolar yapıyordum ben.
Maşallah.
Amcam beni beğenmiyordu eski. Şimdi yönetenler bizi be, eskileri beğenmiyor. Eskilerin bunlar şeyi, hiçbir şeyi olamaz. E, keşke eskiler olsa. Bunlar batırdı ya. Bütün fabrik Türkiye'yi sattılar adamlar.
yirmi sene önce herkes asgari ücrete çalışayım diyordu. Gerçekten geçinebiliyordu ama bugün asgari ücret ölmüş yani.
Ya ben doksanlı yıllarda bak asgari ücretle çalışıyordum.
O gün on beş tane altın alabiliyorsun, çeyrek altın alabiliyorsun.
Mark dolar yapıyordum ben.
Bugün üç tane çeyrek, çeyrek altın alıyorsun ya. Asgari ücrete üç tane çeyrek altın alıyorsun.
O hesaplar doğru, o hesaplar doğru.
O gün on dört on beş tane çeyrek altın alabiliyordun.
Yanlış diyen varsa vereyim maaşı bana üç tane çeyrek altın getirsin göreyim.
Yani şimdi bir biraz önce baktım peynire baktım. Matik en ucuz yer bir kilo peynir elli liradan aşağı yoktur ya. Normal bir peynir elli liradan aşağı yok.
Bu Zamlar var ya. Bugün etin kilosu, peynirin kilosu bunlar çok pahalı. Yani asgari ücret bin lira olsun sıkıntı değil ama alım gücü olsun diyorlar.
Abicim, şimdi şöyle şöyle düşüneceksin.
Anladın değil mi?
Ben bu eşortmanı otuz liraya aldığım zaman ben bunu kırk liraya vermek için şu arkadaşa da ekmek yedirip kendime ekmek yedirmek zorundayım. Kiram var benim. Şimdi abi diyor ki asgari ücret. Doğru mu? Asgari ücretin altında çalışan da var. Adam mağazada çalışıyor. Nasıl verecek abi?
Ya mecbur mecbur.
Ver.
Asgari altında niye çalışsın?
Abicim çalışmak zorundayız.
Hayır niye çalışıyor? Mecbur.
Şimdi beş bin lira maaş e ne ki asgari ücret olsa gene biz ağlayacağız.
Mecbur. Mecbur mecbur.
Bu bir ciddi bir şey.
Sen sor.
Kardeşim Türkiye şartlarına göre beş milyar bile az para. Çok para mı? Etin kilosu mark.
beş bin iki yüz diyorlar efendim.
Ha?
dört kişilik ailenin geçimi beş bin iki yüz civarı diye bir rakam çıkarttı. Bilmiyorum, bu gördünüz mü?
Abi ben bilmiyorum. Ben kendi şahsıma ben iki senedir limandayım.
Ya etin kilosu kaç para ya?
Ben elli bin lira da bankaya yatmışım. Ne kadar maaş alıyorsun abi? beş bin lira alıyorum abi.
Bunlar hepsi hikaye ya.
Asgari ücret yetmez diyorlar. beş bin otuz.
O onların görüşü abi, diyecek bir şey yok.
Bir saniye, bir saniye. Ben iki bin on ikide
on bin lira da yapsa biz gene diyeceğiz ki devlet yirmi bin versin.
bırak şimdi ya, bırak, bırak şimdi o beş on bin. Ben iki bin on ikide
İşverene de diyor, bunu devlet yapmıyor. Şimdi diyor ki
Kardeş, amcaya on bin lira da verseniz
kim yapıyor bunu? Devlet yapmıyor.
kim yapıyor?
yetiştiremez.
Devlet yapmıyor. Bunun devletle bir alakası yok.
Yetiştiren yetiştirir.
Niye?
İşte.
Asgari ücretin hiçbir alakası yok.
Çalışma Bakanı kim? Devlet değil mi o?
Kardeşim işveren toplanıyor, bu notu veriyor, devlet de altına üstüne katkı katıyor.
Ha, Çalışma Bakanı. Kardeşim, Çalışma Bakanı belirliyor o fiyatı.
Değil.
Bir de değil diyorsun ya.
İşveren sendikasıyla işçi sendikası belirler asgari ücreti.
Çalışma Bakanı'nın ne işi var orada o zaman?
Hakemlik yapar, hakemlik.
O hakem mi?
He. Asgari ücreti işveren sendikasıyla işçi sendikası belirler.
Hayır hocam, asgari ücreti
Evet. Devlet, devlet hakemlik yapar.
asgari ücreti Türkiye'nin başındaki dört tane zengin belirliyor hocam. Sen neyi okuyorsun ya?
İşte ben de diyorum ki sendikalar, işveren sendikası.
Sendikayla alakası yok abim. Zenginler olayı.
Ha, zengin belirliyor bunu.
Tabii canım ya.
Bunu hükümet belirlemiyor. Yani bir gün hükümet ister ki on bin lira yapsın.
Milleti soya soya bir şey bırak.
on bin lira yaptığı zaman ne yapacak işveren? Bütün fabrikaları kapatacak. O zaman ne yapacağız?
Çünkü daha çok vergi verecek devlete işveren o zaman şey üzerinden, çalışan üzerinden.
Abi tabii ki ya.
Ama devlet teşvik, teşvikli olabilir de efendim.
Bak ha, ne yapabilir burada devlet?
Devlet teşvikli olabilir.
Belki oradaki vergileri ne yapabilir? Asgari, asgari seviye indirebilir. Belki devlet bunu yapar.
Beklentimiz oydu zaten efendim.
Ha.
İşverene de yoksa çok yük biniyor bu defa.
Ha, yoksa ne yapacak? Ben işverenim. Kardeşim benim işime gelir mi ya? Ben asgari ücrete beş bin lira, ben on bin lira maaş vereyim.
Bak devlet e, devlet var, hükümet var, tamam mı? Burada kapitalist sistemde patronlar yönetiyor.
Aynen öyle.
Patron ne derse o oluyor.
O oluyor.
Devleti bunu zamanında şey de yaptı, Saban, Sabancılar da yaptı.
Ecevit zamanında biz yaşamadık mı bunu?
Hükümeti tehdit ettiler.
Evet.
Bu asgari ücret yüzünden Sabancılar da hükümeti tehdit ettiler.
Abicim Ecevit zamanında,
Kim ne diyor? Ecevit bile dahil buna. Bak.
evet hayır hayır Ecevit zamanında, çok özür dilerim lafınızı kestim. Ne yaptılar? Biz neden karnelere giriyorduk?
Sendika mendika diye bir şey.
Karneler neden vardı? E, işveren, e, üreten e, piyasaya malı sürmüyordu.
Bak.
Niye?
Sendikayı, sendika bitti.
İstediği olmuyordu.
Sendikalar.
Ecevit zamanında kasa atıyorlardı. Kimsenin sesi çıkmıyorlardı. Şimdi kimse eleştiremiyor.
Herkes eleştiriyor.
Hayır, Ecevit de aynı şekilde.
Bakın şu an eleştiriyoruz işte. Bakın eleştiriyoruz. Bak şu an
Bak
Efendim şuna ne
eleştiriyoruz.
burada,
<laughs> Allah Allah.
diyorsunuz?
burada
Peki efendim şuna ne diyorsunuz? Asgari ücretin ne kadar olduğu önemli değildir zaten. Mesele vatandaşın alım gücüdür. Peynire, yağa, doğalgaza, mazota Ve her şeye koyulan zamlar var. Devlet tarafından Ö T V deniyor bunların bir kısmına, biliyorsunuz. Asıl sıkıntı buradadır. Asgari ücrette değil. Bu kadar zam yapmalarına rağmen neden bunu kabul ettiriyorlar halka?
Bakın. Bakın.
Abi dolar olmuş sekiz buçuk lira.
Evet.
Sağ dokuza geliyordu, tamam mı?
Neden olduğunu biliyor musunuz?
Neden oluyor? Burada çalışan yok. Yolları yaptılar, bilmem neleri yaptılar.
Yolla o hiçbir işe yaramaz.
Onun, hayır hayır onu bunun parasıyla yaptılar. Bak ne diyor Merkez Bankası'nın yüz otuz, yüz otuz
İşte gene aynı hükümetin problemi bu ama.
Hayır bak.
milyar dolar para uçmuş gitmiş.
Uçtu gitti.
Bakın.
Özelleştirmeden yetmiş beş milyar, yetmiş beş milyar dolar, onun da şeyi yok. Ne yaptılar? Allah razı olsun. Biz de Müslümanız. Üç tane cami yaptılar. Beş tane cami yaptılar. Başka ne yaptılar yatırım olarak? Sıfır. Allah'a şükür bugün yapıyorlar işte. O da bana kalırsa Atatürk'ün vasiyetnamesiyle ilgili. Atatürk'ün vasiyetnamesinde yazıyor bunların hepsi. Neden açıklamıyorlar?
Şimdi ben beyefendi bu konuda katılmıyorum abi bak.
Orada roketler, moketler hepsi Atatürk'ün vasiyetnamesinde var.
Bak. Bakın. Bakın şuna bak.
Bu kadar.
Abi bakın bakın şuna bakacaksın. Şimdi zam yapılıyor ya. Şimdi bu zamı, şimdi ben peynir satıyorum abi. Ben karpuz satıyorum. Ben altın satıyorum. Ben döner satıyorum. Ben bilmem ne satıyorum. Buna hükümet mi git zam yap diyor. Biz toplum olarak ahlaksız bir toplumuz.
Yani şunu demiyor musunuz?
Bak.
Denetleme yok, görmüyor musunuz?
Bakın kardeşim, denetli zaman diktatör oluyor. Denetlemediği zaman zam geliyor diyorsun. Denetli zaman dik- Bak hayır kardeşim bak.
Siz o zaman suçsuz görüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Her şey bir bütündür. Biz bir toplumuz, biz bir ülkeyiz, biz bir vatanız. Herkesin kendi çapında yapması gereken şeyler var.
Eyvallah.
Eğer kişi e, Ramazan geliyor diye e, gıdaya zam yaparsa,
Deprem oldu diye binaya zam yaparsa.
deprem oldu diye kiraya, ondan sonra bilmem şeye zam yaparsa, e, pandemi var diye kuru yemişe zam gelirse Erdoğan ne yapacak? Erdoğan herkesin başına bir tane bekçi mi dikecek?
Bizim Erdoğan'dan beklentimiz şuydu. üç tane maaş alan Hamzi Yerlikaya'ya, altı tane maaş alan Fahrettin Altun'a hala övmemesi.
Bak, bak. Sen şimdi mikrofonu bana uzat, sen mikrofonu bana uzat, ben konuşayım.
Övmemesi, anladınız değil mi? Bana soruyorsanız ben böyle söylüyorum.
Mesele, mesele sistem meselesi. Bugün üç maaş alan sadece AK Parti hükümeti değil.
Bravo.
Bugün aynı maaşı C H P hükümeti de alıyor.
Kim var? Kim varsa.
Kim varsa alıyor. Mesele sistem meselesi kardeşim. Ya C H P almıyor mu?
Mesela
Belediyede. Tamam C H P diyorum. Daha nasıl isim vereyim ben? C H P. C H P. Bugün belediyelere gidin. Bakın atmıyorum bak ben somut konuşuyorum. Bugün evet ben cevap veriyorum işte, sen beni dinlemiyor musun?
efendim objektif ol. Ortadan konuşalım.
Bugün Tunç Soyer, Tunç Soyer karısı daire başkanı yaptı.
Parti olarak değil.
Karısını. Halkçılık halkçılık diyorduk diyorum. Ya abicim bak, bak.
Para almıyor o. Maaş almıyor.
Ha, hadi ya, sen yanında mısın? Sen yanında mısın? Ya bak.
E sen şimdi onun yanında mısın diyor.
Bak kardeşim bak.
Sen gördün mü bordrosunu?
Bak, bak, bak ben diyorum ki.
Bordroyu gördün mü sen?
Bak diyor ki bana. Bak diyor ki
Bir dakika.
Ben C ben C H P'li falan değilim.
üç maaş alıyor diyor. Ben de diyorum ki ya kimde olursa olsun.
Karısı karısı kamu hizmeti yapıyor orada.
Abicim bak kimde olursa olsun sen yanında değilsin.
Ben yanındayım, yanındayım, yanındayım.
Beni niye yapmıyor? Hadi beni yapsın, ben para almayacağım.
Hayır. Arkadaş diyor ki ben
Beni yapsın, beni daire başkanı yapsın, ben para almayacağım. Hadi hodri meydan.
hayır ben ismini veriyorum diyor.
Ya ya veriyorum işte, sen beni duymuyor musun?
Sen de veriyor musun?
Atma diyor. Bak Tunç Soyer'in karısı, daha nasıl isim vereyim?
Almıyor diyorum. Git ispat et.
Ha, yanında mısın sen?
Ya yanındayım. Ben yaka, kendimi yakacağım.
Ha yanında yanında ya yanında para almadı diye mi gönül çalışıyor?
Bak kendimi yakacağım burada hadi. Hayır, hayır.
Tamam beni çalıştırsın beni.
Kendimi yakacağım ben.
Kardeşim iki tane üniversite okumuşum. Beni daire başkanı yapsın, para almayacağım.
Ya ben de üniversite.
Kim gelirse kendi zenginini yaratıyor. Kim gelirse kendi yandaşını destekliyor. Kim gelirse kendi torpilini koyuyor. Bugün biz burada C H P'deyiz.
Amcam benim yaşım altmış üç şimdiye kadar bu kadar zengin görmedim ben.
Amcam ben bir konuşayım. Abicim ben bir konuşayım. Bak sen, sen Cavit Çağlar'ları hiç mi duymadın?
E sen bir saattir konuşuyorsun ama. E ne var bir Cavit Çağlar?
Kimdi Cavit Çağlar?
Hesap sorabiliyordun. Şimdi kime hesap soruyor?
Bir dakika, Cavit Çağlar Kimdi kardeşim? Demirel'in zengin yaptığı bir adamdı. Ben sana buna bir sürü örnek vereyim. Boyner kimdi? Bir tane. E ben sana şimdi burada oturup çetele mi tutayım? Öbürü beş yıl iktidardaydı. Bu on sekiz yıl iktidarda. Orana vurduğun zaman tabii ki çok olmasa teknik olarak tabii ki böyle gözükecek. Öbür türlü bakın hırsızlığın bir lirası bin lirası olmaz.
Olmaz tamam ama doğru.
Doğru mu? Hırsızın bir lirası bin lirası olmaz. Her gelen çalıyor. Her gelen kendi adamını yerleştiriyor. Bugün biz İzmir'deyiz. Bütün belediyeler C H P hemen hemen. Çalışanların yüzde doksan dokuzu C H P'lidir ya da H D P'lidir. Git Konya'ya, çalışanlar yüzde doksan dokuzu AK Partilidir.
Nereden biliyorsun onu ya? Bilmediğin şeyi nereden atıyorsun? C H P'li diyorsun.
Bak ben Bayraklı'da yaşıyorum.
Yaptı.
Bak ben Bayraklı'da yaşıyorum.
Ben de burada yaşıyorum.
Bayraklı Belediyesi gel beraber gidelim. Serdar Sandal'la bak Serdar Sandal'la
Hasan Karabağ, Hasan Karabağ tuttu Konya'dan getirdi adamları.
Hasan Karabağ vardı.
Neyin hesabındasın?
bak kardeşim bak
Bırak Allah'ını, yapma
Ya bırak ya
Serdar Sandal'la
etme ya.
sen de ya.
bak
Bu hükümet kadar, bu hükümet kadar yandaş, bu hükümet kadar insanları,
Ya bu renk...
hocam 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 bak şu var bak.
kendi insanlarını tutan başka bir hükümet yoktur.
He.
Yapmayın etmeyin, yazık bu kadar
İstisnalar
Doğru söylüyorsun
insan.
bak
abi.
Bugün asgari ücret kaç para dedi?
iki bin sekiz yüz yirmi beş lira.
Ee, Allah'tan korkmaz mı insan ya?
Evet. Ben ben bak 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 ben ben isterim ki ben isterim ki bugün hepimizin askeri
Korkmaz mı insan Allah'tan biraz? C H P belediyeleri diyorum bak, C H P. Bugün C H P belediyeleri açıklama yaptı.
C H P'yi karıştırma ya.
En düşük üç bin yüz lira vereceğiz dedi.
hocam
Üç buçuk
Devlette C H P mi var?
bak
veren var C H P'den.
Yoksa A K P mi var?
bak şimdi C H P bak bak C H P verir ya da vermez.
Hangisi var? Abi algıları açın biraz ya.
AK Parti verir ya da vermez. O belediyenin kendi bütçesiyle ilgili.
Abicim AK Parti nasıl veri
Nasıl?
Biz bugün
vermez ya?
Nasıl C H P?
Ya bu insanlar neyle geçinecekler?
bak abicim bak ben sana diyorum ki sen bana diyorsun ki C H P üç bin yüz lira veriyor diyorsun.
Kardeşim C H P üç buçuk veriyor da seninki niye vermiyor?
Evet.
Diyorum ki o onun kendi bütçesiyle ilgili verir ya da vermez. Bunu hükümet bağlamaz.
Ya onda belediye bütçesi var.
Bak şimdi sen ne anlattığını bilmiyorsun
Onda devletin bütçesi var ya.
Ya arkadaşım bak iki bin sekiz yüz yirmi beş lira hükümetin verdiği, hükümetin belirlediği,
arkadaşım. Bağırmadan, bağırmadan. Ama söyle, benim cevap, cevap versin bana.
Evet.
hükümetin kanat getirdiği, hükümetin kesin böyle olacak dediği bir oran değil.
Tamam.
Asgari ücrette bir ayak hükümettir, bir ayak Türk İş'tir, bir ayak işverendir.
Bir ücret en düşük buna. En düşük buna verirsin der.
Tamam mı?
Bak en düşük bunu verebilirsin diyor. Bunun altını veremezsin diyor.
Bak kardeşim biraz
Kardeşim.
Adama yolunu açıyor.
mantıklı ol, mantıklı.
Bana yandaş, yandaş var ya, işverenim.
Sen işverensin. Sen on, niye on bin lira?
Ben işverenim, işverenim.
Tamam. Peki sen, sen tamam, tamam sen kaç para veriyorsun asgari ücret?
Ben veriyorum, iş veriyorum ben.
iki bin sekiz yüz yirmi beş lira veriyorsun.
Ben evet.
Hadi on bin lira ver.
Lan arkadaşlar dalga mı geçiyorsun insanlarla sen?
He? E niye?
Ya hükümet belirlemiş, demiş
Ya
Bak, bak
ki benim vermem neyi değiştirir?
sen, sen size
kardeşim,
Bugün Cengiz
gelince
bak
Holding, dinle dinle bir şey
sıkıyorsunuz,
bak hükümet belirlesin.
söyleyeceğim.
karşı tarafa gelince
Sen ne yap?
Dinle.
ver diyorsun.
Açıktan ver.
Bugün Cengiz, bugün Cengiz, bugün Cengiz.
Açıktan, açıktan giydir maaşına. Şöyle giydir de ki erzak yardımı de, yol yardımı de, sen de giydir abi. E
Ha giydireyim.
Giydirelim hadi.
giydir, hadi ver, işverensin, niye vermiyorsun?
Lan dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ben yakıt yap, ben dinle.
Niye vermiyorsun, işverensin haydi.
Benim adamıma sigorta veriyorum, yakıt veriyorum, yemek veriyorum, onu veriyorum, bunu
Bak kardeşim ezbere konuşuyoruz, ezbere.
Sen necisin bir kere
veriyorum.
Tamam, kaç para oluyor maaş?
Ee,
anlayamadım ben ya.
Kaç para oluyor maaş?
Alo.
bana bir adamın maliyeti on iki bin liraya geliyor. Bir adam maliyeti bana on iki bin liraya geliyor.
E tamam. E işveren de aynı işte senin gibi, fabrikatör de aynı senin gibi düşünüyor. Diyor ki kardeşim ben nasıl beş bin lira veririm?
Ne yapıyor?
Abi.
Ya etme, eyleme, gözünü seveyim, yapma ya.
beş bin lira verirse bana maliyeti sekiz bin lira oluyor diyor.
Yapma ya,
Abi, abi bir şey söyleyebilir miyim?
Bak aynı taraftan bak.
yapmayın etmeyin ya.
Biz olaya aynı şeyi konuşuyoruz.
Ama sen, ya, sen yanlı bakıyorsun, yanlı.
Yöntemlerimiz farklı. Ben istiyorum ki ve hayır hayır.
Bak ben
Bakın.
yirmi sekiz kere.
işverenim diyorum ki bugün Türkiye'de en düşük dört
Kar
Arkadaşlar ben bir şey sorabilir miyim?
bin olması lazım. dört bin.
beş
dört bin.
ya on bin, on bin, on bin.
şirketin yüz yirmi sekiz kez, bak beş tane şirket yüz yirmi, bir bakar mısın?
on bin. Herkes insanca yaşasın. on bin.
Bak bak dinle dinle
Mümkün değil.
Bir bakar mısın?
bak. Bak dinle.
Bak beş tane şirkete peşkeş çekilmiş, peşkeş yüz yirmi sekiz kere vergi alınmamış.
Ya hocam adam.
Benden vergi alıyor devlet.
Neden hocam ben anlamadım arkadaşlar.
He? beş tane şirketten yüz yirmi sekiz kere vergi alınmamış.
Beş tane şirketten yüz yirmi sekiz seker ma vergi indirimi yapıyor.
Hodri meydanı.
Bak kardeşim
Çıkarın bunu.
He.
Çık.
bak bak Bir, bak.
Buyur. Bak.
Şimdi şunu konuşuyoruz. Bak şunu, şu, bak şöyle algılanmayın ben.
Neyi konuşalım abi?
Bu hükümet yüzde yüz doğrudur, yüzde yüz mükemmeldir, kimse bir şey söylemiyor.
Sen de bir geliyor.
Ecevit, sen Ecevit'i yaşadın değil mi Ecevit zamanında?
Sen de bir geliyor değil mi?
He?
Ecevit zamanında sen karneleri yaşadın değil mi?
Ecevit zamanında ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne karne, ne karnesi ya?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ekmek karnesi, yağ karnesi bilmem kim?
Git Allah, yaşın kaç senin?
Bir dakika. Sen kimin zamanında yaşadın bunları?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ulan benim yaşım altmış üç, Ecevit zamanını biliyorum.
Hiç yaşamadı mı? Kim kimin zamanında yaşadın?
Ecevit.
Ecevit zamanında paşa gibi yaşıyordum.
Ya
Şimdi, şimdi
Paşa gibi.
kardeşim sen bak sen bu ülkede gecelik faiz yüzde yedi binde.
ay sonu gelmiyor.
Anlatabildim mi?
Abi görüşler için teşekkürler.
Konuşuyoruz.
Ne yedi bin ya?
Görüşürüz.
Robotçu katliamını unutmayalım.
Gel.